Selamlar herkese değerli dostlar. İddaaname T V YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. on yedi Aralık Pazar günü bülteniyle e, karşınızdayım. E, bugün toplamda yedi müsabakam var. Cımbızladım, seçtiğim. E, tabii aklınıza yatıyorsa e, sizler de alıp kendi kuponlarınızı oluşturabilirsiniz. E, değerli dostlar, son olarak e, on beş Aralık günü e, neler yaptık şöyle bir hatırlayacak olursak, e, katıl gruplarımızda bir adet yüksek misli kuponumuz, bir de ana kupon paylaşmıştık aynı zamanda. E, WhatsApp grubumuza da e, dar bültende ortak şekilde e, paylaştık. Her ikisi de başarılı oldu. Hiç bunlarda uzun uzun bahsetmeyeceğim. E, maçlarımıza geçmek istiyorum. Değerli dostlar, ekranlara da e, verelim. Ekranlara da geldi. Hatta şöyle mi yapalım? Evet, böyle e, daha da iyi gözükecektir. E, ilk mücadelemiz Belçika'dan bir karşılaşma. Saint-Gilloise Mechelen'i ağırlıyor. Saint-Gilloise'un oyunu biliyoruz. E, evinde genelde gollerine gidiyoruz, galibiyetine gidiyoruz. Evinde de zaten iyi performans sergileyen bir takım. E, çoğu zaman hem YouTube kanalımızda, katıl gruplarımızda da değerlendirdiğimiz e, bir takım. Yani burada ev bir buçuk gol üstü alınır. Alınır, bir otuz üç gibi bir oran verilmiş veya bir buçuk üstünde bir, e, bu da değerlendirilir. bir kırk beşlerde oran var. Hani ben taraf bahsi riskini almayayım diyenlere de ev bir buçuk gol üstünü önerebilirim bir otuz üç oranıyla. Geçelim diğer karşılaşmamıza. E, Almanya Bundesliga'ya gidiyoruz. Bayer Leverkusen Eintracht Frankfurt'u ağırlıyor. Neticede gollü bir karşılaşma bekliyorum. Bayer Leverkusen gollü maçlar çıkarıyor ki oynadığı oyunu her hafta anlatıyoruz. Her hafta anlatmamıza da yani buradan söylememe de gerek yok. Eintracht Frankfurt skora katkı verebilir. Bayer Leverkusen biliyorsunuz tek başına da e, ikiyi üçü bulabilecek bir takım. Hani bence e, taraf bahsinden ziyade gol bahsi bana daha mantıklı geldi. Tamam, Bayer Leverkusen'i ben de açıkçası bir adım önde görüyorum ama iki buçuk gol üstünde umarım bizleri yanıltmaz diyeceğim. E, çok seferde biliyorsunuz iki buçuk gol üstünü aldık. Bizleri yanıltmadı. Hani bir kırka yakın bir otuz sekiz oranı var. Değerli dostlar, bu mücadelede de e, tercihim iki buçuk gol üstü yönünde. Geçtik diğer bir karşılaşmamıza. Sparta Prag Tebriz'i ağırlıyor. E, bu mücadelede de ben Sparta Prag'dan tabii ki galibiyet bekliyorum. Buna e, pek bir oran verilmemiş. Hatta e, şöyle yapacağız. E, ilk yarı bir diyeceğim. E, ben ilk yarıdan skoru koparıp maçı da almasını bekliyorum Sparta Prag. Yani buna da bir kırk beşlerde oran verilmiş. Tam bir kırk beş, evet.
İlk yarı bir dedim. Sparta Prag e, ilk yarıyı önde tamamlayacaktır. Hatta maçı da alacaktır diye düşünüyorum. Geçtik diğer bir karşılaşmamıza. Bayern Münih Stuttgart'ı ağırlıyor. E, ben Bayern Münih evinde hızlı başlayacağım. Tamam, Bayern Münih Stuttgart şu aralar formda. <clears throat> Hatta e, belki bu mücadele bir sıfır ilk yarıdan bir bir e, veya bir sıfır iki sıfır tarzı olacak bir karşılaşmaya benziyor. Hani Stuttgart gol bulursa ilk yarı muhakkak Bayern Münih de bulur, bulur diye düşünüyorum. Veya Bayern Münih direkt tek başına bir ikiyi bulabilecek e, bir takım. Hani yine e, çok e, genel anlamda çok bir oran verilmemiş bu mücadelede. Buna da ilk yarı ev gol bulur seçeneğini alırsak bir otuz beşlerde oran var. Bayern Münih Stuttgart mücadelesi için ev ilk yarı sıfır buçuk gol üstü benim buradaki e, değerlendirmem. Real Madrid Villarreal'le devam ediyoruz. Real Madrid tamam, önemli bazı oyuncular eksikler, sakatlar var. Gollü maçlar çıkarıyorlar. E, Villarreal de skora katkıda bulunabilir. Hatta Bayern Münih, e, Real Madrid pardon, yani galibiyete yakın gördüğüm taraf. Buraya kadar e, okey. E, bence yine de bu karşılaşmanın iki buçuk gol üstü daha ideal olacaktır diye düşünüyorum. Hani Villarreal de skora katkıda bulunabilir. Hani kötü senaryoda iki ikiye gidebilecek de bir karşılaşma. Hani gol bahsi daha kıymetli geldi benim için. iki buçuk gol üstü bir otuzlarda oranı var. Hatta risk almak isteyenler deplasmanın golüne bir elli oran verilmiş arkadaşlar. Burada e, Villarreal'den de bir gol izleyebiliriz ve aklımda iki bir üç bir gibi açıkçası bir skor var. Dediğim gibi taraf bahsine gitmeme e, nedenim yani kötü senaryo olur ya iki ikiye e, görebiliriz diye. Yani iki buçuk gol üstü ana tercihim, alternatifte de deplasmanın atacağı gole bir elli oran verilmiş. Geçtik İtalya Serie A'dan diğer mücadelemize. E, Milan Monza'yı ağırlıyor. E, burada hiç uzatmayayım. Tamam, Monza formda, İtalya Serie A'da iyi de gidiyor. Hani Milan deplasmanda ben e, zorlanacaktır diye düşünüyorum. Hatta şöyle aklımda bir senaryo var açıkçası. İlk yarı maç sıkışır, ikinci yarı açılır ve ikinci yarı iki tane gol bulur diye düşünüyorum ben Milan. Hani taraf bahsinin dediğim gibi pek bir oranı yok. Ev bir buçuk gol üstü dersek bir altmışa yakındı. bir elli sekiz. bir elli sekiz oranı var. Milan Monza mücadelesi. Ev bir buçuk gol üstü benim buradaki değerlendirmem oldu ve son karşılaşmamız Winterthur Lausanne. Winterthur'u çok kez bültenimize aldık. Sizler de biliyorsunuz. Gruplarımızda da değerlendirdik. Burada da çok kez değerlendirdik. Zürih olsun, Winterthur olsun, Lausanne, Young Boys. Bu karşılaşmaları da ara ara alıyoruz. Burada iki buçuk gol üstü diyeceğim. bir kırk sekiz oran var. Değerli dostlar, Winterthur Lausanne mücadelesinde bence en az üç gol izleriz e, diye düşünüyorum. Evet değerli dostlar, bir programın daha sonuna geldik. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.